Evet sayın arkadaşlar, bu ciddiyetin altında yatan çok önemli bir sürprizin içindeyiz şu an. Biraz samimi bir ortam olsun ya. Yani siz tabi başlıktan bazı şeyleri görmüş olmanız lazım.
Ben de bilmiyorum bu arada <laughs> ne oluyor şu anda.
Ama bu yanımdaki arkadaş hiçbir şeyden haberdar değil. Arkadaşlar en son bu döne döne açılışı özel bir videom için yapmıştım. Bayağıdır da video atmıyorum bu arada.
E,
Sonuç?
Sonuç ne?
Bugün yanımda bir konuğum var. Arkanı döner misin?
Açabiliyor muyum? Açıyorum.
Aç kardeşim. Bana doğru dönersen seviniyorum yani.
Ha pardon. Doğru.
Seviniyorum demek de şimdiki zaman ben...
Shit. What is that? Bu mikrofon cable. Hem de 3 metre.
Aynen öyle kardeşim.
Tamam, bir dakika, bir dakika.
Aynen öyle devam et. O gözüne hakim ol.
Bu ne işimize yarıyor?
Şimdi arkadaşlar öncelikle görmüş olduğunuz XLR kablomuz bir hayli pahalı olmasından ziyade deri bir kablo seçmişler. Gayet güzel. Bilmeyenlere hemen şöyle bir anlatalım. Benim yeni kablom, yeni mikrofonum. İnşallah siz de uzak kalmıyorum ben. Bu mikrofonumun arkasında görmüş olacağınız gibi bir adet XLR çıkışı var. Girişi var. Nerede çıkışı var ya? Girişi var.
Evet, giriş.
Çıkış da olabilir, bilmiyorum. Ne bu?
Peki bu kablo normal kablosundan daha kaliteli akış mı sağlıyor?
Bir saniye. Bir kabloyu bu mikrofona takmak kabiliyetiyle mikrofondaki direkt ham sesi alıp Taşıyıcıya aktarabiliyor.
Taşıyıcı.
Taşıyıcıyı bilmiyorum ben, tamamen sıktım bu arada baba.
Şey mi Jason Statham'ın oynadığı?
Ama benim bilgisayarımda böyle bir taşıyıcı yok. Çünkü bu bildiğiniz üzere kasamız eski tip bir kasa olduğumuz için eski tip bir kasayız. Eksi bir eksi.
Çekme.
Bu yüzden bu görmüş olduğunuz ses kartını
<laughs> Oh shit.
Oğlum sallama oğlum, içim var oğlum, sallama. Şimdi sevinebilirsin. Elinden alayım öyle sevin.
Bilmeyenler için ben çok uzun zamandır bunu istiyorum da Emin'den.
Cebimde o
10 liram var.
Güzel.
bir kutu açılımı yapalım dedik ama paket içinde paket çıkması içindeki aletin hassasiyetini belirtiyor. Yani adam diyor ki bunu biraz...
Bir zarf var. Açayım mı?
Bir saniye. Freud Necmi'de bulunan klipleriniz. Arkadaşlar bugün Behringer'in UM2 UMC2 adlı ses kartını üstünde daha yazar.
UMC 2. 22 hatta.
UM2 yazıyor kardeşim.
Yaşlandın.
Biz sizden fazla uzak sanki kimse ya. Şimdi daha samimi olduğumuzu düşünüyorum.
Direkt yaklaşıyoruz.
Teşekkür ederim. Şimdi öncelikle Behringer UM2 piyasadaki en çöp, en kalitesi, başlangıç seviye olarak alabileceğiniz bir ses kartını ben de bugün sizlerle deneyimlemek istiyorum falan ayaklarına giremem.
Sen ne konuşuyorsun lan? Değişik.
Gerçekten alabileceğiniz en uygun fiyatlı
Ve şöyle söyleyeyim, bir ses kartı sıfır ses kartından iyidir.
fiyat performans
Var burada fotoğrafları.
we hear you. Beyler şöyle bir poz verelim mi? Bir poz verelim. Ya bazıları için çöp olan makine bizim için hazine olabiliyor. Sonunda bir sağda, bir solda.
Oğlum orada
Sanki onigiri açıyoruz kardeşim, bir saniye. Şu devasa büyüklükteki bir alete bakın. Şimdi arkadaşlar bu görmüş olduğunuz ses kartını
12 tane iğne oldum. Polis götürdü Şişli Karakolu. Yalan.
abi bir kablo ne kadar olur sence?
sana bir şey diyeyim mi? O 600 vardır ya.
Buradan Behringer'e sesleniyorum diyeceğim, bu Behringer değil.
Maralla barba, merelle berbe.
Marelle merbe. Mırrla mırba.
Mırlı bırbı mirirli birbi mororlo borbo.
Mirirli bir morollu morba. Adam orada açacak yer koymuşlar. Oradan açar mısın?
Nereden lan?
Şundan işte.
CNN Türk'ü biliyorum. Çok yanlış haberler yapıyorsunuz. Yes.
Ben sek içiyorum.
<laughs> Kutu açılımını yaptıktan sonra bilgisayarda test etmek üzere aslında şu taraflara doğru geçebiliriz. Bu geçişi de nasıl sağlayacağız?
Bugün de karnımı doyurduğunuz için çok teşekkür ederim. Bak bence bunu
Yapma. Çok acı olacak. Yap.
Lan oğlum atmayın diyorum lan, atmayın lan.
çiğ köfte harbiden seviyorum.
Neden seviyorsun?
Küçükken abim bazı akşamlar sen aç mısın derdi. Ben de aç mı abi falan filan. Beni dışarı götürürdü. Abi bütün çiğ köfte markalarını denedim. Abim sağ olsun denettirdi.
Hı hı.
Karnımı doyurup ardından bir PlayStation kafeye giderdim. Senin hiç böyle anıların oluyor muydu?
Öncelikle abim yok. Her zaman için abi olan bendim.
Afiyet olsun. Bu şimdi 3 metre var. 3 metre var.
Bir şey diyeyim mi? Var bu arada.
Sayılı. Evet öyle de.
Tamam. Düz duruyorum. 1.87.
Ayağını dik tut. Kıpırtatma, kıpırtatma. Heyecan yap. Bakma. Buradan tuttum abi. 1.87. Buradan kaç kalması gerekiyor? Bir ana. <laughs> Var mı?
Var var.
Varsa tamam.
Bu kadar aşıksın. Amına koyayım. Delirdik burada, delirdik.
Burada zaten bir adet XLR çıkışımız. Burada bir kulaklık girişi. Burada bir kulaklık girişi daha diye düşünüyorum. Bir giriş daha var ama. Şimdi arkadaşlar arkasında da bir Rush.
Ne?
Adet RCA stereo çıkış var.
Bir RCA stereo çıkış varmış.
Ben bizim
Bir tane USB girişi var.
Ve onun yanında 48 volt yani.
Onun yanında 48 volt yani. Bazı mikrofonlar için ekstra bir güç gerekiyormuş. 48 watt gibi. Phantom'da bu güce işe güce
Cüce, dev kadro, devam, dede, dev ekran, dede, deme, dimo, tamam, çayın demi, derken, demek, devlet, Davut.
profesyonel bir ses kartı olduğunu söylüyor bu abimiz.
Ve elimizde biz profesyoneliz dostum.
Artık biz profesyonel adamlarız. Biz mafya mıyız?
O ses neydi lan?
İçerideyiz.
Oy veremiyorum hiçbir adaya.
Hiçbir adaya ki çıksa benzer biri.
Kesin çıksa benzer biri. Karım kart bana bir işim var diye gittin, neden bu tantana nasıl para veriyorlar sana lan bu para başın dönüyor değil miydi?
Tana ne bu?
Lan ikiz dingiller, o dilini kopartırım senin. Açın da kıçınıza gülün, ne gülüyorsunuz camış gibi la?
OBS
OBS OBS OBS
O bir.
Evet arkadaşlar, sesimizi artık buradan alıyorsunuz. Bu beni biraz pilot varimsi bir şey yapmasıyla beraber. Akif yanıma gelir misin? 15 Temmuz gecesi.
Güzel çıkıyor muyuz lan?
İnşallah. Ses audio. Benim anlamadığım şey direkt çalışıyor mu?
Hacı deneyeceğiz. Deneme.
Lan nasıl bir şey deneyecek ya?
Denemeden bilemeyiz dostum. Bak mesela fısıldarken sesim nasıl geliyor? Bunların hepsi çok önemli.
Arkadaşlar şimdi buradan sesimizi açarak ayarlıyoruz. Meğer bizim sesimiz kısıkmış.
Gün gelir komşuya, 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 komşuya.
Ses kartımız işliyor.
Şey. Ah.
Illegal.
Ben konuşunca yeşil yanıyor. Ben.
Ana. Önce böyle bir deneyelim arkadaşlar. Ondan sonra bakalım.
Nasıl bir gariplik var?
Tamam. Yastayım, yıktı geçti bu afet be Türkiye'm. İmar affı demişlerdi kimin özeli bu mülkiyem. Kini biter mi üzülemez mi yıkanmayan vücutlar. Söylemezler kalıplaşmış kader içinde planlar.
Ses yok.
Hay anasını satayım ya. Şimdi arkadaşlar iki tane ses kaydettik. Şimdi arkadaşlar sizin önünüzde bir de şöyle deneyelim. Konuşmayalım, tamam mı? Konuşma sıfır. Bakalım ne yapacak. Kalıplaşmış kader içinde planlar. Şimdi bunların sesini fulleyebiliyoruz mu? Aradaki ses farkına bakalım. Bir saniye, ilkinde ses kartı var mıydı?
Evet.
Buradan da bak masaüstü sesten biz kontrol edebiliyoruz.
Evet.
Ama orijinal mikrofonda bariz bir şekilde ses artışı, yani dip ses var.
Evet. Konuşurken tükürük sesi çıkar ya.
Evet.
Onu azaltıyor.
Biz bir de 48'de açtık. Sanki cürümümüz ne ki 48'i açıyoruz.
İnsan şimdi anlamayacaklar. Durduk yere ahlıyormuşuz gibi olacak ya. Ortaokul öğrencisi gibi ahlıyoruz şu anda ya.
Ben onu koyarım. Bizde racon kesmek namuslu adamın işidir yeğen. Bizde racon kesmek namuslu adamların işidir kardeş. Racon kesmek. Sen bizi sattıysan o raconu ben keserim. Ölmenin sebebi videomda beyaz renkli kıyafet giymendir.